Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte odamızın dağınıklığını görseniz. <clears throat>
Odamızın dağınıklığını görseniz odamızı toplamak zorunda kaldık ama şu an ablamla en zor bowlingleri de kurduk.
Evet, bowlinglerini dizdik vurduk. Onu da belki bitişlere doğru oynar. Şimdi arkadaşlar odamızı.
Arkadaşlar bizi izleyin, bakın şimdi. Ben nasıl yatağımı topluyormuşum.
Bekle bakalım arkadaşlar, benim masamın halini bilirsiniz. Böyle şimdi arkadaşlar.
Benim yatağımın halini bilirsiniz. Arkadaşlar benim yatağımın halini bilirsiniz.
Toplayacağız hepsini. Toplayacağız arkadaşlar.
Kirli sepetimiz o bu tarafta çünkü arkadaşlar.
Dikkatlice dikkatlice toplayacağız. Benim kitaplarım her yerde. Çünkü bugün ödev yaptım. Hemen kitabımı da koyayım.
Şimdi ablamın en iyi kitabı test kitabı.
Ya tamam.
O yüzden onu ona vermek.
O benim test kitabım değil. Geçen seneki kitap defterim. Fen bilimleri defteri. Bakalım geçen sene hangi ne yazmışız.
Şimdi buraya da odasını
Ya sulu yapmışız. Aa, çok şey yazmışız, alkışlıyorum ya.
Sulu boya mı?
Yemin ederim çok şey yazmışız.
Şimdi yatağımı düzenliyorum arkadaşlar.
Yeter. Neyse biz konumuza dönelim.
Bunları buraya koyalım.
Gelme ihtimali de var. Ateş etmeyeyim. Ödevlerimi alalım.
Bezmiş bunu buraya. Şimdi arkadaşlar
Şirin setim vardı.
bunlar kirliler.
Burada fosforlu kalemlerim nerede benim?
Kirli de arkadaşlar. Bunlarla okula gittim.
Kirliye mi koyacağım bunu?
Evet, onları kirlime koydum.
Ya benim sen neden boş boş konuşuyorsun? Aha da saatim dolmuş mu? Dolmuş diye düşünüyorum. Aha. 5 milyon saattir olduğu için Ya sınavım neden yere düşüyor? Arkadaşlar sınav.
Arkadaşlar komodimizin haline baksa dış çok dağınık.
Arkadaşlar bu arada sınavlara başladıysanız lütfen like atın. Kaç puan aldıysanız yüksekse 90'ın ya da 85'in üstündeyse like atın. Düşükse de birazcık 70'liyse de yorum atın.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Size çok güzel bir şeyi var.
Akla.
Mesela annem bana çabaya doğru okula götüreceğim.
Benim kardeşim bugün okula başladı. Okula başladı demiyorum.
Yani bu benim ablamı seviyorum yani. O benim ablam çünkü.
Yerim ben seni. Arkadaşlar şirin setim vardı. Dolabıma koyacağım.
Sonra da bizi şuraya koyalım.
Dolabıma koyacaklarımı buraya koyuyorum. Sağ olsun şarj aletim de burada.
Arabamızı şöyle koyalım.
Arkadaşlar bakın ben şöyle şeyler yapıyorum.
Arabamızı şöyle koyalım. Arabamız böyle çok iyi. Çemberimizi nereye koysak acaba? Arkadaşlar bakın, yani çemberimi şöyle göstereyim.
Şöyle bildiğiniz gibi çemberler vardı. Böyle çekebilirler ya.
Yani onu ben okula götüreceğim. Çünkü araba benim için kaldı. Aldı, onun için o benim.
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar odamızı konuşmadan toplayalım.
Konuşmadan diyor da ben çok konuşuyorum. Arkadaşlar şöyle fosforlu kalemlerimi tümünü hepsini masama dökeceğim.
Evet.
Göreceksiniz siz de. Hepsini göstermişim. Abi bir tane daha var.
Bu da makinesi kutusu.
Şu. İsteyenler lütfen söylesin. Yoruma atsın. Bakın çocuk arkadaşlar bu 5 numara.
Arkadaşlar benim de telefonu bir versene.
Ver ben bekle. Arkadaşlar bu 5 numara. İsteyen 5 yazsın. Bu 9 numara. İsteyen 9 yazsın. Bu 2 numara. İsteyen 2 yazsın. Bu 1 numara. İsteyen 1 yazsın. Bu 10 numara, isteyen 10 yazsın. Bu da 3 13 numara, isteyen 13 yazsın. Evet Ediz'cim ne demiştim? Tabii ki şapşal Ediz'cimiz.
Arkadaşlar gelin mi benimle? Şimdi komedi şöyle size bir şey göstereceğim. Bakın. Tada tada.
Komedimizin halini gösterecek. Arkadaşlar bakın bu kardeşimin momosu. Çok tatlı.
Merhaba, Ediz'in babasıyım.
Bakın arkadaşlar nasıl fırlatacağım. Çok güzel uçtu.
Çok güzelmiş.
Bizim de bir tane nektarimiz var. Çok güzel bir nektarimiz de var.
Şimdi ben komedimizi düzenliyorum.
Arkadaşlar şöyle tokalar vardı bilirsiniz. Çok güzeldir. Ben şimdi onları saçımı bağlayacağım. Hepsi onlarla saçımı bağlamak istemişimdir. Ama hep annem yapar. Annemin de saçı öyle yapınca kıvırcık ol.
Arkadaşlar mesela ablamla bizim dövmürlerimiz. Bakın bu ablamın dövmürü, bu da benim dövmürüm.
Doğrudur arkadaşlar. Dürbünlerimiz vardır. Taktım.
Bakın şimdi bu olayı ablamızın dolabına koyalım.
Yamuk mu oldu? Dolabına koymayacaksın Ediz'ciğim.
Şu olayı oraya masamı düzenleyelim.
Çok mu aşağıda oldu? Yok güzel. Dolabıma koyacaklarımızı buraya. Ha tamam. Ha tamam güzel olmuş güzel.
Pembe telefon.
Tabii ki böyle okula gitmek isteyen like atsın. Ben gitmem.
Telefonlar. Yani onlar da burada.
Şöyle ödevlerim var. Ödev defterimi de düzenleyelim.
Şimdi bunu da ya da şuraya koyalım.
Şöyle pisliğim var. Yeter ama ya. Arkadaşlar ben daha 5 dakika oldu yorulduysam.
Ablacığım, ablamın kalemi en iyi çok seviyor.
Ben bunu daha 3 dakika. Hayır ben onun kalemimi sevmiyorum. Buraya.
O ablamın en iyi sevmediği kalemi.
Poşetimiz ne arıyorsa burada.
Bu çuf çuf diyelim birazcık.
Ablamın tacını çok seviyor. Gizem arkadaşlar bakın bu ablamın en iyi sevdiği toka.
Evet, tokası. Tokam.
Çok güzel.
Birazdan size makyaj malzemelerimi göstereceğim. Çok güzel makyaj malzemelerim var.
Bakın.
Arkadaşlar sınavlardan kaç alıyorsunuz? Ben bu sınavımdan 90'dan 5 pek iyi aldım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın bu gecelerde sinek ilacını takıyor. Sinekler içine çeksin diye.
Yani sinekler pisin diye. Biliyorsunuz sinek olduğu zaman hep odaya sinek ilacı sıkılır. Bu arada ben devam edeyim arkadaşlar. Şöyle bir Türkçe sınavımız vardı. 100'den 5 aldım. 90'dan 5 aldım. Matematik sınavımız.
Şunu düzenleyelim.
Ve bugün ve dün sınavımız fen bilimleri. Bugün açıkladı hoca.
Benim pastam buralar yok.
93'ten 5 almışım.
Benim pastam buralar.
Hocamız çok iyi bir hoca. Çok seviyorum hocayı. Beğeniyorum yani. Çok şefkatli bir hoca.
Bakın arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Bu kumanda televizyonumuzu şöyle
Alo.
televizyon kullanıyor.
Anne.
Gördüğünüz gibi çok tozlu ama.
Arkadaşlar bir de size bileziklerimi göstereceğim. Ya.
Arkadaşlar şöyle su boyayacaklarımızı göstereyim. Mesela babam aldı.
Hayır gösterme, sonra en son onlar. Şu anda odamızı topluyoruz. Şöyle bir boncuk setim var.
He. Şunları kenara koyalım.
İpim var şurada.
Bunlar çok lazım olur bize oynamak için ya da kulaklar sıkıldığımız zaman.
Bunlar burada arkadaşlar. Bunlar burada ne arıyor? Desen derseniz çok iyi alırsınız.
Şunu da ablamın gözlüğü.
Bunlarla ben oyun oynuyorum.
Güzel gözlükleri göstermek ister misin arkadaşlarına?
Merhabalar arkadaşlar. Ben rapçi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Benim de gözlüğüm var aslında, bakın. Bu bana çok büyük geliyor ama benim de gözlüğüm var sizden.
Bu ne?
Bakın bu ablamın Barbie kremleri. Barbie senin.
Arkadaşlar bu krem ne arıyor? Bana getiriyorsunuz.
İçinde bir şey var daha.
Bana odaklanın.
Neymiş o içindeki?
Karanlık edeceğim ve ışığımı göstereceğim. Arkadaşlar ben hep 4. sınıfa başladım ya, 4'üm. Başladığımdan beri şöyle bir kendime dosya tuttum. Yaptığım sınavların iyilerini, kötülerini hepsini buraya koydum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gelin bir bakın.
Onlar ne lan?
Küçük yapbozlar baksanıza.
Ne küçük yapbozundan bahsediyorsun sen? Neyse arkadaşlar gelin gidelim bir bakalım.
Bakın arkadaşlar. Size bir şöyle göstereyim, böyle birleşiyor.
Şöyle küçük yapbozlarımız var.
Bakın şöyle böyle. Böyle birleşiyor, bakın şimdi size göstereyim.
Öyle birleşen yapbozlar var işte edeyim. Ha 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 ha.
Böyle.
Bunları işte arkadaşlar istiyorsanız numaralarını söyledim.
Bir de böyle.
İsteyen bana söylesin.
Ama bunları da şöyle koymalıyım.
Yani yorumları tabii ki açık bırakabilirsin.
Bunun bir de o belki oynamak isteriz.
Böyle bu dosya buraya. Şarj aleti. Çok güzel.
Ben koyalım oradan.
Sonra arkadaşlar size fosforlu kalem. Çaktırmayın, en sonra size fosforlu kalemlerimi göstereceğim.
İşte
Annem izin vermiyor ama ben fosforlu kalem gösterebilirsem göstereceğim.
şunu da içine koyalım. Bu da oyuncağım.
Arkadaşlar bakın, ben TikTok'ta gördüğüm her şeyi yaparım. Alın. TikTok'ta bir tane paspas görmüştüm. Bak şuraya bunları çok güzel süpürüyorum.
Arkadaşlar, bu da benim eski hamurum. Mesela okulda buraya var eski. Çok eski.
Nerede lan? Bunun paspası yok. Paspası yok.
Burada.
Ha, bu da fosforlu.
Poşet taşıyorum benim içinde.
Arkadaşlar şöyle bir tane oyuncağım vardı. Ay acele ediyorum. Şöyle bir oyuncağım vardı ama artık çalışmıyor. Arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın. Ben çok belli. Belli yani, formamı gösterirsem çok belli. O yüzden göstermek istemiyorum.
Arkadaşlar.
Evet, biz hangi takımlıyız? Sus! Söyleme, söyleme, söyleme.
Kaydı kız. Kaydı.
Duydunuz değil mi? Evet, onu gösterme, o benim.
Tabii.
Abi da senin. Evet, çok güzel bir kalem kakalım.
Evet.
Şöyle bir çantam var. Kalem koyuyorum. Oyun oynarken kullanıyorum falan. <clears throat> Video bitene doğru şey. TikTok. Ay TikTok diyorum. Abone olduysanız yani arkadaşlar boş boş izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olmayı da unutmayın ha. Bakın.
Ablamın eskimiş zaten.
Sinirlendim ya. Bak arkadaşlar izliyorsunuz, ne güzel biz videolar çekiyoruz. İzlemiyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Biz bu videoları boş boşuna mı çekiyoruz ya? Lütfen abone olup bir like atın. Bir like bile bize çok görmeyin.
Evet. Like atın.
Bir like bile çok görmeyin.
Like atın. Çünkü biz like'ı çok seviyoruz. Yoksa size bir daha çekmeyiz. Çok kötü videolar çekeriz siz abone olmazsanız.
Doğru diyor. Belki doğru diyor ama tabii ki ben çekersem. Bismillah. Arkadaşlar zımbam var.
Mesela bu ablamın yeni büyük fotoğrafı.
Anam bana bunu neden verdiyse, küçücük bir çocuğum diye bana zımba veriyor.
Bir de bak bu senin fotoğrafın.
Evet, benim şeyim o. Saatim var. Çok sessiz.
Kalemler buradan dizilsin.
Bu şarj aleti Ediz, bu senin saatinin şarj aleti.
Aa evet ama saatimin nerede olduğunu bilmiyorum. Saatimin.
Tabii ki ben saf gibi. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey çıktı. Buraları dikenli ve tarak gibi. Bakın arkadaşlar. Tarayabiliyorum bunu. Burasıyla bence şey.
Bu da Edis'in, bu da benim araba garajıma.
Böyle bandırırsın. Sürersin bence. Ediz birazdan da arabalarını da gösteririz.
Evet, onda araba garajıma kaybolmasın diye araba garajıma topluyorum.
Bu da geçen seneden.
Ablamın, arkadaşlar bakın, ablamın kalemi.
Lan o benim kalem tıraşım. Lan o geçen seneki kalem tıraşım. Nereden buldun lan sen onu?
O komodinin üstündeydi.
Aferin.
Lego kutusu. Lego kutusu.
Bak Ediz'im bu sefer gerçekten topla. He. Bak pislik pislik toplama, beğenmem. Bak beğenmem, ikinci videoyu atarım bu akşam.
İşte bu arabalarımı da araba garajıma koyacağız.
Kaç geçiyor?
Bu burada kalsın. Bu da burada.
Şimdi arkadaşlar şöyle fosforlu kalemlerimin hepsini dağıtacağım, göstereyim. Teker teker.
Kitaplar. Ablamın şöyle küçük kitabıymış burada.
Şöyle bir fosforlu kalemim var. Aa evet. Arkadaşlar bizim kantinimizde şöyle küçük küçük kitaplar satılıyor. Bunu bana arkadaşım hediye etmişti.
Kalemler.
Böyle küçük küçük çok tatlı.
Havalı.
Şöyle bir fosforlu. Şöyle bir fosforlu. Bunu keçeli sanmayın, cidden fosforlu. Kuru. Ne zaman öyleyse. Fosforlu. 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 Ve fosforlu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir sürü benim fosforlu kalemim var.
Kumbara. Buraya bu kumbara atalım.
Bir sürü görmeyin ama benim daha çok var ama göstermek istemiyorum. Şimdi görürseniz nereden aldınız falan diyeceksiniz. Göstermek istemiyorum. Yani bu kadar az görmeyin.
Tamamdır.
Az görmeyin. Daha fazla benim fosforlu kalemlerim. Anneme de aldırıyorum. Alıyoruz yani. Hep kırtasiyeye falan gittiğimiz zaman.
Arkadaşlar gelsenize bir şimdi. Size ne göstereceğim.
Bekle Edizciğim. TikTok'ta atmayı deniyorum. Bu tüm TikTok'ları kendim yapıyorum.
Şimdi size
Bakalım Edizciğimiz bizi ne gösterecekmiş.
tadam.
Bence güzel düzenlemiş. Kendisi düzenledi. Hiç ellemedim. Bence güzel. Ve arkadaşlar hangi takım olduğumu açıklama vakti. Evet, hangi takımlıyız?
Icardi.
Galatasaray.
Galatasaray.
Çok mantıklı. Arkadaşlar bu Icardi'yi tutmuyorum. Metin Oktay'ı tutuyorum. <clears throat>
Şimdi size bakın şimdi.
Bakın arkadaşlar. Hastayım, burnum tıkalı ama sizin için video çekiyorum. Lütfen ama. Lütfen bir saygı görün ya. Bir saygı, bir like çok fazla. Bir abone çok fazla. Yani bizim için çok fazla. Sizin için siz izliyorsunuz, abone izliyorsunuz. Like atmıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın bir böyle formam var. Metin Oktay.
Kanıt.
Icardi, Metin Oktay. Bu var.
Kesin bu kardeşini de getir, geberteceğim.
Bir de Icardi'm var. Söylenmedi hiç. Bu sana ait düşmez. Benden önce tutsan yüreği.
Sus lan. Çok güzel söyledi.
Icardi'mi koymaya vakti Metin Oktay'ımı koymaya vakti geldi. Icardi Metin Oktay'da sırada.
Arkadaşlar şöyle küçük bir şey yapmıştım ben. Böyle çantalık yapmıştım.
No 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 no.
Böyle çantalık, böyle kimlik falan koydum. Ödevlerde kimlik falan istiyoruz. Kimlik koyuyorum. Eski kimlik. Ve başka. Arkadaşlar şimdi birazdan size şunu bir şey göstereceğim. Neredeydi? Aşağı eğiliyorum ama burada.
Poşet. Gizem ne zaman arkadaşlarıma arabalarını göstereceğiz?
Ya sen göstermek mi istiyorsun? Bekle o zaman ben.
Ben arabalarımı koy.
Evet. Düştüm aşağı. Arkadaşlar sıkıştım.
<laughs>
Sıkıştım. Burada. Burada mı? Yok burada mı? Burada mı? Tam burada, burada yok, burada yok.
Arabalarımı araba çekmeceme koyayım arabalar.
Arabalarını düzenlersen kötü kötü görmesinler. Ha, arkadaşlar çaktırmayın, birazdan araba çekmecesini göstereyim.
Ki arabalarımı çok güzel düzenleyeceğim şimdi.
Çok arabası var.
Ne?
No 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 no.
Bütün arabalarımı çıkartalım şimdi, onun arabalarımı düzenleyeceğiz. Jip çek. Jip de çıksın, bu da çıksın, jip.
Benim miydi lan? Ha, doğru o benim.
Sen de çık. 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 Sen de.
Evet çabuk düzenle. Arkadaşlar bakın küçük küçük dünya ile güneş yaptım ödevlerim için.
Tamam çabuk, tamam çabuk düzenliyorum. Bu kepçe burada. Bu da burada.
Dondurma çubuğu. Nedense. Arkadaşlar soğuk olsa bile benim dondurma mevsimim burası bugün. Ay bu yıl bu sabah.
Ne? No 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 no. No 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 no. Jandarma. Bu da burada. Kamyonet kasanı takalım.
Aa, elim çok doldu.
İşte kasan da hazırsın. Jandarma arabanın yanına geç. O zaman kasanı şöyle koyalım. Kasanı o zaman sen şöyle kalsın. Kal sen de. Sen de böyle kal.
Arkadaşlar bakın lütfen yorum yaparsanız hepinizi okumaya, hepsini okumaya ve kalp atmaya çalışıyoruz. Bakın. Şu anda çoğunun yorumlarını açamadığınız için yorum atamadığınız ve kalp atmadığınızı düşünüyorsunuz.
Evet. Böyle.
Neden yorumları açmadım derseniz.
Böyle.
Aha.
Böyle.
Oo, çok güzelmiş.
Ve böyle. Böyle.
Arkadaşlar bu videoya 5 like ve arkadaşlar bu arada biz bu videoya 5 like ve biz 20 abone olduğumuz zaman arkadaşımı arayacağım ve sizinle konuşacağım. Adı Alp. Bir tane de istiyorsanız Alp ya da Öykü. İkisini ya da. İkisini de, ikisini de. Cart. Cart. Yırt. Yırt onu, yırt onu. Benim.
Ben bak çabuk düzenledim arabalarımı. İşte arkadaş.
Bekle dizim biraz. Bekle dizim birazdan hemen sendeyim.
Şimdi görecekler.
Arkadaşlar şimdi Ediz'e gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Teker teker arabalarını çıkar, bir tanesini çıkar göster bize. Jandarma. Çık bakayım. Çık oradan.
Bakın çok güzel.
Kamyona çarpmadı.
Şimdi bunu da o çok güzel gidiyor hem de.
O çok hızlı gidiyor. Onun aynısı bir tane daha.
Hem de gökyüzünü gören araba. O da gökyüzünü görüyor arkadaşı. Aynısı hem de.
İki tane daha şöyle.
Bunu atma.
O zaman sen de geç şu kamyonun arkasına. Otur oraya.
Sen ben göndereyim, sen de araba garajıma koy. Sen de araba garajıma.
Hayır dedim, gönderme. Onlar kalsın orada, bırak.
Neye?
Hayır dedim, bakalım hangisi kamyonu çarpacak.
He.
Bırak bakalım arkadaşlar, deniyoruz. Ha, bunları denemiştik. Denediklerimiz burada. Onları da yolla Ediz'cim.
Bunları da denedik.
Arkadaşlar bunların kardeş gibi. Yemin ederim kardeş gibiler.
Evet kardeş.
Olmadı.
Bu da. Bunu da denemiştik arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle minik minik arabaları var.
Arkadaşlar bakın kocaman bir polis araba. Oo nereye yok gitti be? Gizem al denedik.
Bana neden gelmiyorsun?
Gizem polis arabayı yollasana bana.
Çok güzel gitti ya.
Al bana.
Arkadaşlar jandarmamızı yolluyoruz.
Jandarmamız da geldi.
Ediz konuşma, edit yapıyoruz. Konuşma.
Şimşek nerede?
Tam konuşabilirsin. Edit yapmıyoruz.
Çok hızlı.
Ya Ediz neden konuşuyorsun?
Kamyonote.
Ben seni nereye koyabilirim? Ben şuradan buraya. Yıldız. Arkadaşlar kamyonetin kasası varmış.
İçine kum doldu. Ay, içine kum malzemeleriyle kum doldurmak.
Gıcık bir ses koyuyor. Aferin ya.
Gidiyorum, yeşil araba orada.
Tamam burada Ediz'cim, hepsi burada. Merak etme.
Yeşil arabayı koyuyorum.
Arkadaşlar bu en korktuğumuz şeydir. Bakın size geliyor.
<laughs>
Gelme lan arkadaşlarıma. Savunurum.
Korkmayın ya.
Arkadaşlarıma gidiyor, kapı onu.
İleri.
Kepçemiz kalmış. Orada da bir tane kamyonumuz var. Kepçemizi de yolladık. Kamyonumuz şöyle bir kamyon.
Oy. Bir de bak şurada kumandalı kepçe var.
Şöyle bir sade kamyon.
Oy, araba garajıma gitti.
Yeşil jip.
Jeep.
Uyusun da büyüsün anne. Şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın da anne.
Kumandasını da gösterelim. Sırada da Edo'du da. Onu ben gecelerde yapıyorum arkadaşlar. Bakın öyle yapıyorsunuz.
<laughs>
Kendi kendine gidiyor. Oo, ay, kepçeye çarptı.
Şöyle bir kepçemiz var. Arkadaşlar aslında bu bunun şeyi ama ben takamıyorum. Annem de takamıyor. Çok güzel fırlattım.
Arkadaşlar tüm arabalar hala en sonuncu.
En sonuncu onlar benim arabalarımdı çünkü. Hepsi yatağın altının arasında.
Arkadaşlar şimdi sizinle bowling oynayacağız. Gelin bakalım arkadaşlar, bowling.
Arkadaşlar ama benim arabalarım böyle mi kalacak?
Bowling oynama saati.
Benim arabalarım orada mı kalacak? Bir tane böyle koyacağım.
Ve arkadaşlar şimdi gelin bowling oynayacağız. Ediz. Ediz. Ediz.
Arkadaşlar mesela hepsimizi biz.
Ediz arkana bak. Ediz arkana bak.
Olay! Arkadaşlar böyle yağmur yağdı.
Oraya değil, tam önüne dizme Ediz'im, yanlarına. Tam önüne dizme arkadaşlarımızın şöyle. Bekle Ediz'im, ben dizeyim, bekle.
Şunları da böyle. Sonra da diye gibi geçeyim arkadaşlar, çok güzel olacak bu oyun. Oh, en zorlaştı arkadaşlar.
Gelin bakalım. Ediz'im sessiz yapma. Gel bakalım.
Fıtı fıtı fıtı.
Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Bekle, ben başlıyorum.
Peki.
Arkadaşlar şöyle tutma yeri var, görüyorsunuz. Şimdi yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Buraya kadar yürüyorum. Şimdi fırlatıyorum, size gelmesin. Deviriyorum ya.
Şimdi arkadaşlar ben yiyorum.
3 tane.
Arkadaşlar ve topumu atıyorum. Ama size geldi sanıyorum arkadaşlar.
Oo, ben de. Ben de.
Fıtı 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 arkadaşlar.
Geliyorum.
Ben de buradan gideceğim.
Sizin önünüzü açtım.
Size ben yapayım.
Buraya kadar gelebilirsin. Evet.
Ağzımın. Evet. Ya güzel iki tanecik aldım ben ya. Baksana.
Belki ben deviremem.
Aha. Şimdi sıra bende.
Deviremem.
Gol! Arkadaşlar sizin önünü açtık.
Şimdi arkadaşlar son bir tane kaldı. Onda kim devirirse o kazanıyor. Şurada.
Hayır. Hayır.
Ay size geldi. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Gidelim şimdi onu da ben de vereceğim bak. Evet, Ediz kazandı.
Ve gel bakalım.
Ediz.
Ecim bowlinglerini al gel bakayım bir.
Peki.
Bakalım kaç tane olmuş. Ben de 1, 2, 3, 4. Bende 4 tane var.
Ediz de.
1, 2, 3, 4. Onda da 4 tane var. Beraberlik paşa.
Evet.
Arkadaşlar şimdi dediğim gibi like 5 like gelirse ve 20 abone olursak arkadaşımın ikisini de arayacağım ve sizle konuşacağım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Böyle.
Bay bay.